Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı arkadaşlar. Özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, abone olan, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişinin önce bir bakalım o ne durumda? Onu bir öğrenelim. Daha sonra da sizinle ilgili zihin, kalp, hislerine bakalım, duygularına bakalım değil mi? Aklından geçenlere bakalım. Daha sonra da bir olası gelecek bakalım aklınızdaki kişiyle, durumunuzla ilgili. Evet, şu an tam olarak gündeminde neler var aklınızdaki kişinin? Bazı konuları tamamen aslında akışa bırakmış gibi görünüyor. Hayatın içerisinde kendi durumuyla alakalı bakacağız. Bu konular neymiş diye. Yolculuk dedi. Bazı şeyler akışta kalmalı ki ben bir yolculuğa çıkabileyim diyor. Bunun için bazı planlarından bahsediyor. Hatta hayal ediyormuş. Nasıl yapabilirim? Ne şekilde bunu hayata geçirebilirim dediği bir durumun içerisinde. Şu an an enerjisinde aklınızdaki kişi aslında hareketsiz gibi görünüyor. Çünkü bir plan, bir programlama var hayatın içerisinde. Ne dedi? Vermek dedi. Yani aslında mevcut olanı bugüne kadar hayatın içerisinde eşi, dostu, arkadaşları gibi gibi olarak düşün. Eş dediğim sevgili olarak herkes gündemine göre alsın. Yani mevcut olanları veremediğinden bahsediyor. Onlara sevgi sunamadığından, bakacağız siz misiniz tabii. İşselse işe kendine veremediğinden gibi. Ama mevcut olan bakacağız duygu durumuyla alakalı cimrilik yaptığını, onları bile sunamadığından bahsediyor olabilir aklınızdaki kişi an enerjisinde kendi gündeminde. Bakacağız tabii ki başka neleri varmış. Evet, değişim dönüşüm dedi. Bakın arkadaşlar, akışta kalıyordu değil mi? Neden akışta kalıyormuş? Bir şeyleri değiştirip dönüştürebilmek açısından bir akış enerjisi var. Özellikle yolculuk dediği böyle öyle bir bu yolculuğa çıkmak istiyor ki daha fırsat yaratmak, ama çok büyük fırsatlardan bahsediyor bu durumla alakalı. Bir şeyler değişecek, dönüşecek. Ben bu akışta kaldığım, durduğum enerjiden çıkacağım dedi arkadaşlar ve içsel bir durumun içerisinde ne yapabilirim? Bakın ne yapabilirim demişti. Kafasında planlarından, programlarından daha içsel, daha sezgisel ve daha sağlıklı bu sefer karar vermek istediğini söylüyor aklınızdaki kişi. Evet, bazı konularda da bir başarı sağlamak istiyor. Hareket enerjisi neydi? Bakın imgeleme, Yani diyor ki bir şeyleri hayal ediyor. Bu konuyla alakalı bir hayali var. Evet, artık aldıklarımı verme zamanı geldi dediği bir durumda bir başarı kazanacakmış. Neymiş bu? Yapın toteminizi. Bu video 1000 beğeniden aşağıya ben size söyleyeyim olmaz arkadaşlar. Bakın ne dedi? Aşıklar kartı verdi. Yani bugüne kadar gösteremediğim, veremediğim sevgimi artık vereceğim dedi arkadaşlar. Hadi bakalım sizin niyetinizi açıyoruz. Buna da siz diyelim. Bakın arkadaşlar ne dedi gündeminde? Evet, müthiş de. Müthiş. Artık veremediğim veya ilişkide sizin istediğiniz gibi bir durumu sağlayamadığından kaynaklı olabilir. Artık bunu vermek istiyor. Çünkü ben artık biz olmaya karar verdim. Neden? Aşığım dedi. Daha ne desin? Bakın gün bu kendi anında beni de heyecanlandırdı. An enerjisindeki durumu bu. Peki diyelim ki sizinle ilgili değil mi, zihninden ne geçiyor? Bu kendi gündemindeydi. Bir de burası örtüştürürse demeyelim keyfimize, değil mi? Beklemek. Evet, dedi ki senin beni beklediğini biliyorum. Bir şifa. Hadi bakalım şifa. Şifa. Sen biliyorsun dedi. Yani beni beklediğini biliyorum. Sen de aslında benim geleceğimi biliyorsun ama bir şifaya ihtiyacım var. Bir deri değiştiriyorum şu an. Hatta o kadar güzel gelmek istiyorum ki daha bilgece diyor, bunu düşünüyorum. Beni beklediğini bildiğim için daha güzel gelmekten bahsediyor. Hatta bir şeyler değişsin, dönüşsün. Bunları değiştirmek istiyorum diyor. Bizim şu an içinde bulunduğumuz durumla alakalı gel gitli olabilir bu ilişki, ayrı olabilirsiniz. Arkadaşlar bir gel bir git ya da tamamen kopmuş diye düşünüyor olabilirsiniz. Lütfen durumunuza göre alın. Ex partner bile olabilir ama bu açılıma denk gelen arkadaşlarım çoğu uyumlanacaksınız. Dedi ki zihninden geçenler, beni beklediğini biliyorum. Evet ama biraz şifaya ihtiyacım var. Daha bilgece düşünüyorum. Onun için biraz gerideyim dedi. Aslında akışta kalmasının. Şu an hiçbir hareket eylemi yok diyorsanız bakın bu açılım tam size göre. Çünkü değiştireceğim bir şeyleri dedi. Bir akıl fikir aldığım insanlar var dedi arkadaşlar. Şartlar bu konularla alakalı bazen değişkenlik gösterdiğini biliyorum diyor. Sen de benim ne yapmak istediğimi çok anlamıyorsun. Ben de diyor zaten sana anlatamıyorum. Ben de farkındayım içinde bulunduğum durumu ama şifalandırmam gerekliliğini anlıyorum dedi. Nasıl dedi? Güneş enerjileri, yeni başlangıçlar. Hadi bakalım şifa olsun hepimize. Şifa çemberinin üzerine. Evet, yıldız kartımız da geldi. İkinci bir şans kesinlikle birinden akıl aldığını, özellikle içsel bir dönüşüm içerisinde. Akıllı kendinden de alabilir arkadaşlar. Rehberlik aldığı biri de olabilir. Veya çok değer verdiği, fikirlerine değer verdiği birinden de alıyor olabilir. Ama dedi ki bütün büyük arkanalar açtı, yapın toteminize. Bu videoya kim denk gelirse güneş kartı, yıldız kartı ve evet güç kartıyla arkadaşlar ben daha hiçbir şey söylemiyorum. Bu hangi niyetteyseniz Çoğunuzun olacak arkadaşlar. Üç büyük arkana yapın toteminize. Bakın kişinin zihninde geçenler kesinlikle sizden bir şans isteyeceğini, bu ilişki onun da hayatında bir şans olduğunuzu ama siz verecek misiniz? Hatta onu da düşündüğünü söyledi. Bir güç bekliyorum dedi. Bir şeyleri değiştirebilmek için kendimde bu gücü toplamak istiyorum. Ve sana somut olarak gelmek için adım arayışındayım dedi aklınızdaki kişi. Ben bu açılıma denk gelen bütün arkadaşlarımın, çoğunuzun tabii ki arkadaşlar bakın niyetimiz hepinize ama biliyorsunuz ki hepinizin ilişkinin boyutları farklı. Çoğunuz uyumlanacaksınız, özellikle söylüyorum. Hadi devam edelim. Peki kalbinden neler geçiyor? Duygularında ne var? Tabii ki tamamlanacağım dedi. Yani bu dünyada tamamlanmak istediğim sensin. Ben bu durumu toparlayacağım diyor ya. Güzel değil mi? Bakın bu açılımda gerçekten güzel. Durumu toparlayacağım. Kafamda planlarım var. Kendime inanıyorum dedi ve çok hızlıca. Bakın ateş. Çünkü içimde şu an bir ateş var. Bunu dışarıya yansıtmam lazım. Sana gelmem lazım. Seni arzuluyorum her anlamda. Bu durum kesinlikle toparlamakla alakalı. Hatta öyle bir gelecekmiş ki yani herkes de artık bu durumu bilsin gibi söylüyor aklınızdaki kişi. Sanki flörtse ilişkinin sevgiliye dönük olması gibi olabilir arkadaşlar ya da gizli saklı bir ilişki ise bunun da artık evet biz el ele dolaşabiliriz. İnsanların bilmesinde sıkıntı yok der gibi geldi bana. Herkese ilan etmek gibi kalbinden hislerinde bu. Bazen bu konuyla alakalı aslında bir bilinçaltı korkusu ve kaygısı yaşadığını söylüyor. Bazı şeylerin de bu anlamda muhakemesini yapıyormuş kişi. Özellikle duygusal anlamda, bakın duygusal anlamda size karşı zaaflarını çok daha iyi fark etmiş kafasındaki bu muhakemeden sonra. Ya da arkadaşlar kişinin gündeminde gerçek bir muhakemesi varsa onun sonuçlanmasıyla alakalı ya da kendi muhakeme durumla alakalı bunu söyledi. Hadi bakalım ateş elementi geldi yine. Bu açılıma denk gelenler çok yakın. Arkadaşlar müthiş bir açılım oluyor inanın. Kişinin hislerinde, duygularında, kalbinde diyor ki ben sana duygularımı sunacağım. Evet ve senin de bunu beklediğin gibi sunmayı istiyorum. Aslında sizin bu ilişkiden beklentinizi karşılamaya çalıştığını söylüyor kalbinden geçenlerde. Ve üçüncü durum engelleri özellikle çıktı. Neydi? Akışta kalmasının bir sebebi vardı. Orada bir durumu toparlamaktan bahsetmişti bize. Ne isteyecekti sizden? Bir şans isteyecekti gücünü toplamasıyla alakalı. Burada da dedi ki kalbinde evet ben senin kalbini de kırdım farkındayım, bunu da toparlayacağım. Bu durum içerisinde durumunuza geri alın. Üçüncü durumlar varsa onları da aradan kaldıracağını söylüyor. Fakat özellikle bu kartta kalbini çok kırdım diyor, yaraladım.
Farkındayım diyor aklınızdaki kişi. Peki bir olası gelecek açalım. Peki bu durum olası gelecekte neye evrilecek? Dedi ki evet güzel. Yani öyle bir şey olacak ki dedi olası gelecekte gümbür gümbür olacak bazı şeyler ve kişinin kafasında şu açılacakmış arkadaşlar. Yani bu ilişkide ben evet bu üçüncü durumlardan da kaynaklı olarak seni kurban ettim. Yani bu döngüden çıkılacağını aslında bahsediyor ve bencil davrandığını, bundan dolayı da kendini maddi manevi yoksul hissettiği durumları fark edecek olası gelecekte diyor. Siz olmamanızdan kaynaklı olarak ve sizle alakalı neyi nerede yanlış yaptım? Bakın ikinizin ortak durumunda çalışıp çabalamadım mı? O zaman ne yapmam lazım? Kişiyi kurban ettim. Şöyle tabii duygularınıza çok iyi hitap edememiş olabilir. İlişki yarım bırakıldı ya da kırıldınız zaten şurada bir hem üçüncü durumlar ya da kalp kırıklıklarından bahsediyordu. Burada neyi yanlış yaptım? Ben seni kazanmıştım, bendeydin ama sanki şu an bu durumu geri kalanını da kaybetmek istemiyorum aslında diyordu. Olası gelecekte iki kart verdi. Evet, kesinlikle ateşli bir başlangıçtan bahsediyor. Herkesin hatta bunu bilmesinde artık bir sıkıntı olmayacak diyor. Bu sefer seni kurban etmeyeceğim. Yani bu ilişkiyle alakalı Joker kartı verdi bize. Bakın dedi ki yeni başlangıçlar dedi arkadaşlar. Evet, olası gelecekte ne olacak? Kesinlikle sizinle alakalı yeni bir başlangıç olacak. Çünkü kişi diyor ki senin duygularını bakın özellikle kurban ettiğimi fark ettim, üzdüm, kırdım. Ve senin de bana karşı içinde bulunduğun durumda lanet mi ettin, ne ettin bilmiyorum ama kendimi bu anlamda iyi hissetmiyorum. Onun için zaten toparlama durumu vardı. Oradan çıkmak için sizden şans isteyeceğini söylüyor olası gelecekte ve kafasında şimşekler çakacakmış arkadaşlar. Ve bu çıkma enerji, çakma enerjisinde de dedi ki evet orada bir şey var. Ya birilerini araya koyacak arkadaşlar sizinle tekrar birlikte olmak için ya da kişi bir şey sizin için bir mücadele edecek. Üçüncü durum engelleri daha çok aradan kaldırılacak gibi açtı kartlar. Olası gelecekte durumunuz neye evrilir? Ben bu döngüye girmemdeki durum neydi? Kişinin kalbini kırdım. Üçüncü durum. Hayatına başka partner olabilir. Üçüncü durum. Aile engeli üçüncü durum. Kişinin ilişkiye biz diyememesi bile bir üçüncü durum. Kişinin kendiyle alakalı. Bunları aradan kaldırmam lazım. Bunu fark edecek olası gelecekte kafasında diyor şimşekler çakacak. İşte o zaman yeni başlangıçlar olacak sizin hayatınızda. Şöyle Birkaç videodur denk geliyor. Zannediyorum arkadaşlar, dikkat ettiyseniz sürekli takipçilerim bilirler. Çok uzun zamandır bu üçüncü durumlar çok net çıkmıyordu. Kolektifte bir çoğalma, yine bu döngüye girilme olayı çok fazla bence. Öyle hissediyorum. Yani şu an videoya denk gelen arkadaşlarım üçüncü durum engellerin çok fazla olduğunu düşünüyorum. Ama özellikle rica edeceğim. Kişinin hayatında bildiğiniz biri yoksa, eğer net olarak bildiğiniz biri yoksa üçüncü kişi olarak almayın bunu. Aile olur, iş olur, kişinin kendi engeli olur. Ama mevcut biri varsa bildiğiniz bir partner, üçüncü durumu ona yorabilirsiniz. O nedenle bunları birkaç kez söylüyorum. Çünkü arkadaşlar bunda vebali var. Yani yoksa bu kartlara bakıp da hayatında biri varmış diye lütfen görmeyin. Özellikle onu söylemek istedim size. Peki olası gelecekte ne olacak? Kişi sizin ahınızı da almak istemiyor zaten diyor. Yani lanetlemek istemiyor çünkü sizi kurban ettiğini farkına diyor. Aklınızdaki kişi olası gelecekte bunu daha iyi fark edecek. Bu arada zaten zihin de çok müthiş çıktı size karşı. Gündem enerjisinde çıkan sizsiniz. Kalbinde hislerini, duygularını sorduk. 10 numara döndü, size anlattı. Şimdi biz buna ne diyelim? Diyelim ki evet, başına mutlaka bir akışta kalmasının, biraz geri çekilmesinin kendi durumuyla alakalı bazı şeylerden bahsetmişti ama toparlama enerjisinden de bahsediyor. Özellikle burada çok önemlidir sizin duygularınızdan beklentilerinizi karşılamadığında içinde bulunduğu durumu aslında kendisi de olası gelecekte hoş hissetmeyecek kendini diyor. Zaten de hissetmiyor. Ama olasılıklar da daha yüksek bunun yoğunluğunu yaşayacak aklınızdaki kişi. Üçüncü durumlardan kaynaklı olan her şeyi aslında silip süpürmekten bahsediyor. Bunu yapmam lazım diyor. Bakın, bunu yapmam lazım. Kafamda bununla alakalı şimşekler çakmaya başladı dedi aklınızdaki kişi. Hadi diyelim ki şu an yanınızda olsa ya da hadi bakalım bu videoya denk geldiğinizde o telefon bir çalsa, bir mesaj gelse. Mesela size aslında tam şu an ne söylemek istiyor dedik. Her neredeyse kişi, aklınızdaki kişi sizi düşündüğünü söylüyor. Bakın tam şu an sizi düşündüğünü söylüyor ve tutkularından bahsetti. Özellikle ateş elementi demiştik açılımların içerisinde. Sizi düşündüğünü ve size çok tutkulu olduğunu fark ediyor aklınızdaki kişi. Bunu söylermiş arkadaşlar size. Şu an her ne kadar şu an iletişiminiz yoksa da ya da kişi bir geliyor bir gidiyor aslında ne yapmak istediğini anlamıyorum diyorsanız, ne olursa olsun bu durum, şu an ne durumda olursanız olun sizi düşündüğünü, aslında size tam olarak tutkusu olduğunu söyledi aklınızdaki kişi bize. Çok güzel bir açılım oldu. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Evet, güzel bir açılım oldu. Özellikle abonelerime, beğenenlere, yorum yapanlara, videoya yeni denk gelip abone olan bütün herkese şifa olması açısından güzel niyetler edelim arkadaşlar. Niyet, her şeye niyetle başlarız çünkü bu hayatın içerisinde. Ve sonunda da ne diyoruz? Ve şifa olsun, öyle de oldu diyoruz. Bütününde hayrına olsun.